yetmiş altıncı sorumuzdayız. Ee, yine beş bin on sekize göre beş bin on sekizin ikinci mevzuatı olan taşınmazlar hakkında e, yönetmeliğe göre e, kamu kurumları tarafından hazırlanan formlara ilişkin aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? E, burada e, birçok e, yani kamu kurumlarının hazırladığı formlar var. E, bu formların e, isimleri yer alıyor. Ya bunları tabii detaylı bilemeyiz. Yani herkes bilmek durumunda değil. Kurumlarda taşınmaz kayıt kontrol görevlileri var. Onlar hani bunlara daha çok hakim oluyorlar. E, biz yine de hani hepsinin üstünden geçelim. E, A şıkkıyla başlayalım. E, tapuda kayıtlı olan <clears throat> yani şöyle söyleyeyim, bir tapuda kayıtlı olan taşınmazlar var, bir de tapuda kayıtlı olmayan taşınmazlar var. Bu tapuda kayıtlı olan taşınmazlar için e, ek ikide e, tapuda e, kayıtlı olan taşınmazlar formu var. Bu isminden de anlaşılacağı üzere zaten hani basitleştirilmiş. Tapuda kayıtlı olan taşınmazlar tapuda kayıtlı olan taşınmazlar formuna kaydedilir diyor. Doğru bir ifade. E, B şıkkında tapuda kayıtlı olmayan taşınmazlar da ek üçteki tapuda kayıtlı olmayan taşınmazlar formuna kaydedilir diyor. Bu da doğru bir ifade. Yani tapuda kayıtlı olan taşınmazları ek ikiye, tapuda kayıtlı olmayan taşınmazları ek üçe kaydediyoruz. E, C şıkkında e, orta mallar e, ek dört <clears throat> ek dörtteki orta mallar formuna kaydedilir diyor. Evet, e, böyle bir orta mallar içinde ek dört e, öngörülmüş. Bunlar da orta mallar formuna kaydediliyor. Bu da doğru. D ve E şıkkı kaldı. E, ben E şıkkından bahsetmek istiyorum. Asıl hani icmal cetvelleri burada yer alıyor. Şimdi biz hani A şıkkında tapuda kayıtlı olanlar dedik. B şıkkında tapuda kayıtlı olmayanlar dedik. Bu icmal cetvelleri de yedi A ve yedi B ile yapılıyor. Tapuda kayıtlı olanlar için icmal cetveli olarak yedi A icmal cetveli hazırlanıyor. Tapuda kayıtlı olmayanlar için de yedi B icmal cetveli hazırlanıyor. Nasıl oluyor? Örneğin bir kamu kurumunu düşünelim. E, kamu kurumunun e, farklı harcama birimlerinin olduğunu düşünelim. Her kamu kurumu bunları kendi e, ek iki ya da ek üçe kaydediyor. Sonra bunları ilgili Mali Hizmetler Birimine, Strateji Geliştirme Başkanlığı'na ya da e, Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı'na ilgili birime yolluyor. Burası da e, icmal cetvelleri hazırlıyor. Yani bu gelen ek işleri birleştiriyor. yedi A icmal cetvelini hazırlıyor tapuda kayıtlı olan taşınmazlar için. Tapuda kayıtlı olmayanlar için gelen ek üç formlarını da birleştiriyor. yedi B icmal cetvelini hazırlıyor. Bu şekilde kurumun ne kadar taşınmazı var, ne kadar değeri var gibi bilgilere bu yedi A ve yedi B icmal cetvellerinden ulaşabiliyoruz. Burada hani şu bilgiyi de vereyim ek olarak.
Özellikle e, yani genel bütçeli kamu kurumları biliyorsunuz hani daha önceden Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda Milli Emlak Genel Müdürlüğü tarafından hani tutuluyordu. O Milli Emlak Genel Müdürlüğü Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na devredildi. Yani bir sayılı genel cetveldeki genel bütçeli kurumların e, taşınmazlarının kaydını e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tutuyor. Bu da ayrı bir soru olabilir. E, doğal olarak hani onlar ayrı ayrı bu formları e, hazırlamak durumunda değil. Ancak hani iki sayılı özel cetvel olsun, diğer cetveldeki diğer kamu kurumları olsun, e, kendi içinde bu formları harcamakla mükellef, e, hazırlamakla mükellef. Yani örneğin bir üniversiteyi düşünelim ya da işte özel bütçeli başka bir kurumu düşünelim. Önce harcama birimlerinde bu ek iki, ek üçler hazırlanıyor. Daha sonra Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı'na geliyor bu formlar. Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı'ndaki taşınmazla ilgili yetkili de bunların icmal cetvellerini hazırlıyor. yedi A ve yedi B. Bunları da e, kurumun üst yöneticisi ilgili yerlerde kullanıyor. E, yani tabii Çevre Şehircilik Bakanlığı'na son durumunu yolluyor. E, bundan sonra da işte e, örneğin bütçe görüşmelerinde olsun ya da farklı bir e, e, şekilde olsun bu rakamları kullanıyor. Yani kurumun toplam taşınmazı, toplam yüz ölçümü, toplam değeri gibi bilgilere bu yedi A ve yedi B icmal cetvellerinden ulaşabiliyoruz. D şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacak. Yani yanlış. D şıkkında özel mallar diye bir şık konulmuş. Yani böyle bir böyle bir mal yok. Yani özel mallar diye bir şey yok. Hani özel mallar diye bir form da yok. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Sonraki sorularda görüşmek üzere.